Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Stick War Saga yani üç oynayacağız. Ee, evet bir değişiklik olsun dedim. Bugün bu oyunu oynayacağız. Ee, maç baş, maç başlatacağız şimdi. Bu oyunu bilmeyenler, yani bilmeyenleriniz varsa yükleyebilir. İsmi Sopa Savaşları üç, yani Stick War üç. Hemen başlatıyoruz. Alper'le oynayacağız bu arada. Yukarıda da görmüş olduğunuz gibi Alper. Arkadaşlar bu arada biraz burnum bakıyor. Sıkıntı etmezseniz sevinirim. Bu iki takımdan oluşuyor. iki ve iki atabiliyorsunuz. bir ve bir atabiliyorsunuz. Biz Alper'le oynadığımız için iki ve iki atacağız. Alper'le ben. Karşıda da rakiplerimiz var. Şöyle ben full okçularıma kasacağım. Alper'de zehirli, zehirli şeyleri var. Onlarla yapacak. Ha. Tamam. Şimdi orada bir tane okçuları var adamların. Ama büyük bir ihtimalle o okçuyu biz öldürmemiz biraz zor olur. Bu yüzden ben defendledim. Ben defendledim şu anda. Tamam. Arkadaşlar okçuların birikiyor şu anda. Adamların can verici bu arada şunlar. Bunlar ama okçu, uçan okçu. Bunların canı daha fazla oluyor normal okçulara göre ama daha fazla para oluyor. Bir de köle dev var. Bende şu anda köle dev var. Retreat. Tamam. Defend.
Hemen şuraya cam basalım. Oo. Öfke basacağım şimdi. Arkadaşlar bunlar direkt dalmaya şey yapacak galiba. Direkt dalmaya çalışacaklar. Ama bu biraz kötü olmuş olabilir. Yap bakayım şunu. Kar fırtınası. Bir tane şeyleri öldü, Juggernaut'ları. Arkadaşlar bu arada e, videomuzu beğenirseniz like atmayı, like atarsanız sevinirim. Bir de kanalımıza abone olursanız sevinirim. Şu an işler pek yolunda gitmiyor çünkü. Hem de hiç yoluna gitmiyor. Ben şu an bir tane dev çağırdım ama devin gelmesi lazım hızlıca. Aha vallahi geldi. At bakayım dev şunları. Bu arada karşı rakiptekiler de dev. Sadece kask takmış. Dev onlar. Öfke bastım ben de. Alper de bastı. Evet. Şu anda kar fırtınası başlattım bir tane daha. Ama yenildik ya. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar oyunu beğenirseniz şöyle arkadaşlar kendimi de göstereyim. Merhaba. Evet, yenildik. Tekrar oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Oyunu beğendiyseniz bu arada yorumlara yazın. Daha bunun serisi gelebilir istiyorsanız.
Bunu siz belirleyeceksiniz. Ne oluyor? Tamam. Hemen başladık. beş tane e, okçu çağırdım. Bir tane de dev çağırdım arkadaşlar. On, o, onlar gelecek şimdi. Retreat dedi Alper. Hemen gitsin benim asker. Bir tane geldi zaten. Oo. Bu, bu kuralla yani Juggernaut'la bir tane okçu kapışırsa tabii ki de Juggernaut alır. Ama okçu sürüsü kapışırsa okçular kazanır. Bir dakika ben benim hemen şunu şuraya alıp durdurmam lazım. Şey yolluyor. Zombi. Retreat. Tamam. Oo, adamlar birazcık güçlü. Hop, hemen şuradaki Maroka'ya saldırırım. Marokai öldü. Bu bizim için birazcık iyi. Çünkü Marokai güçlü. Zombiler falan doğuruyor. O yüzden iyi oldu onun ölmesi.
Neden Alper acaba defend dedi? Anlamadım. Alper geri çekildi. Biz de hemen atabiliriz. Tak. Hop hemen. Şöyle bunların zombi yerine de iki tane kocaman kaya. Retreat diyor. Hemen yapalım. İlerliyoruz okçu sürümle. Bunu ben yapmadım. Bunu ben yapmadım. Bunu cidden ben yapmadım. Arkadaşlar videoda görünüyor valla. Ben yapmadım. Alper'in galiba elemanları öldü orada. Öfke basın. Hemen. Şimdi onlar orada olduğu için hemen basalım şu yağmuru. Hemen zehirlensinler bunlar. Bu arada şunlar da zehirlenmiş. Madencilerimiz de zehirlenmiş. Ama o madencileri nasıl yapacağız anlamam ben bilmiyorum. Oo. Şu anda büyük bir savaş dönüyor orada. Ne olduğunu anlamadım. Ne olduğunu anlamadım bile anlamadım. Alper neden geri çekilmiş orada duruyor?
Hayır. Ya arkadaşlar siz olunca neden yenildiğimizi anlamadım ya. Siz yani videoda değilken zor, aşırı güzel yeniyorduk Alper'le. Kanıtı bile var bunun, gösterebilirim. Bakın arkadaşlar göstereyim inanmıyorsanız. Aha şurada Alper'in profiline geldiğinizde görebilirsiniz. on dokuz saat öncelere bakın. Şunlar değil. Nerede ya onlar? Arkadaşlar Alper kasmış galiba. Ama yaptığıma yemin edebilirim. İlerlemelerde bir şey yapmış. İstikrarlı iyileşme diye bir şey. Ne çıktığını görmedim ama. Hadi bakalım başlatalım. Arkadaşlar inşallah bu maçı yeneceğiz. Bu arada videomu beğendiyseniz like, like butonuna basabilirsiniz. Kanalımı sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Videolar çekildikten aniden aa, bildirim gelmesini istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Bunları yaparsanız beni de çok mutlu edersiniz. O zaman hadi bakalım bu tur başlasın. Hmm. Totak. Ne oldu orada? Kavurucu koydular galiba. Aa. Ya abi kar fırtınasına başlayacaktım ya. Görünene kadar.
Gelin bakalım okçular. Ancak buraya kadar ulaşıyor kar fırtınası. Bu arada bunlar da az değil ha, bayağı bir kasılmışlar. Ama hiç kostümleri yok. En azından benim var. Yani noob olabilirler. Arkadaşlar bu maçı kazanma olasılığımız bayağı bir var. Çünkü noob gibiler adamlar var öyle. Bayağı, bayağı bir asker koymuşlar ama bizim için hiç fark etmez. Zix House olsa bile Zix House olsa bile bir şey olmaz. Adamların bu arada bir tane kostüm varmış. O da devde, normal devde. Bu arada biz şu an hepimiz saldırırsak yaparız. Devi gebertebiliriz. Dev nereye gelmeye çalışıyor acaba? Ben anlamadım ne yapmaya çalıştığını ama. Oh, öldürdük güzelce. Alper'e can basıyorum bu arada. Vay vay vay, bak sen şunlara. İkinci devim geliyor benim. Bu arada oyun şu an otuz üç F P S abi, bayağı düşük. O kadar şu anda kasıyor ki oyun. Oh! Zix bosslarını geberttik adamların. Ben bir dalsam aslında şunu. Şu deve dalmak için yapıyorum sadece. Oh. Devin canını bayağı bir azalttık. Ya geberttik abi, ne azaltması, geberttik bildiğimiz. Bir tane daha yollayalım mı? Ateşleyelim mi oradan bir tane daha dev? Ha, büyük bir ihtimalle gelmeyecek.
Ne yapmaya çalışıyorlar? Doğru bile yazamamış. Doğru yazmış aslında ama W koymamış. Normal V koymuş. Ah be, gelmiyor dev. Tamam, sekiz tane okçu geliyor onun yerine. <laughs> Adamları şu anda ağlatıyoruz, ağlatıyoruz. Siz büyüdünüz de dev mi kastınız ya? Ne yapmaya çalışıyor bunlar? Oğlum siz bize saldırsanız biz sizin içinizden geçeriz. Bunlar bize saldırmaya kalkışsa biz bunların için. Hadi lan yürüyün. Hem de öf şey açın, hiddet açın. Nasıl nasıl azalıyor ama canları bir anda. Hop. Çok fena azaltıyor. Hop yere. Ne yapmaya çalışıyor bunlar? Bana ne? Saldır. Atak. Atak. Arkadaşlar bu arada overtime'da e, bu, bu oyunda kuleler yıkılırsa eğer, yani bir takımın kulesi yıkılırsa o takım yeniliyor. Diğer takımın kulesi yıkılırsa o takım yeniliyor. Bunun, bunun gibi bir mantık yani, öyle düşün.
Yani şu anda overtime'da da yavaş yavaş şimşekler çarpıyor her kuleye. Bakın şurada yanlarda canları var bu arada kulelerin. Biz şu anda bir kulenin, karşı rakip kulenin canını bayağı bir azalttık. Hem de bayağı bir azalttık. Ve biz kazandık bu maçı. Arkadaşlar bu son maçımız olsun. Yani kazandık. Bayağı bir dakika olmuş ya. Ne dersiniz arkadaşlar, burada bitirelim mi? Tamam o zaman burada bitirelim. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Bu arada tekrardan hatırlatıyorum. Videolarım geldiğinde anında haberdar olabilmek için de bildirimleri açabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.